Hakikaten Galatasaray lige ağırlığını koydu. Bence Galatasaraylılar da tahmin etmiyorlardı. O 14 haftalık, 15 haftalık üst üste galibiyet serisi Galatasaray'ı bu yarışta ipi göğüslemesine sebep oldu.
Güzel bir sezonu güzel bir karşılaşmayla bitirdik. Hak eden kazandı demiş Okan Buruk. Evet, hem ilk yarıdaki maçta hem de bu maçta 3
Dursun Özbek, Erdem et le coach sont venus, ont apporté une nouvelle énergie, ont créé une équipe. C'était pas facile d'intégrer les nouveaux.
Başka bir yerden görüntü yok mu?
Liderler yol verirse aşağıdaki yöneticilerine onlar çalışırlar.
Tabii, ona katılıyorum. Tabii. Dursun Başkan kompleks yapsaydı, Dursun Başkan aşağılık kompleksine girseydi, sen de 2003'te bunu başardın.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tabii Galatasaray'ın bir kuyruğu var kardeşim.
Yok vallahi. Hayır ne olur. Yalvarıyorum sana. Beni seviyorsan ne olur bak.
Beraber dönelim o zaman. Gel beraber.
Gel beraber döndük. Evet.
Beraber döndük. Tam dön, tam döndük.
Döndük.
<laughs> Tam döndük.
<laughs> Kemal Sunal gibi. Hababam sınıfındaki gibi.
Tam döndük.
Benim monitör çalışmıyor ya.
Evet. Arkadaşlar.
Tane oyuncu oynatma filan gibi açıklamalar oldu ya biraz. Bazen kadro yapmakta zorlanıyoruz bu yüzden. Abi Türk oyuncu alınır. Hani ben mesela o kadroda olayım mesela o dönem. Okan Hoca buraları da yönetti.
Halde tamamen hayır derim. Hocam son 10 yıla bakın şeye, Valencia'ya. Son 10 yılda yaptıklarını sadece bu yılda yaptı. Ama ona rağmen Fenerbahçe kontrat imzalamıyor.
Oynatmadı ama evet dersin, evet dersin.
Ya ne dersin? Hocam sana Rashica'yı alıyorum Premier Lig'den. Ne dersin? Hocam var mı böyle bir yöneticin Fenerbahçe'de sana bunu alıyorum, şunu alıyorum, sen buna hayır diyeme.
Akhisar kupa aldı. Yani genel tabloya baktığın zaman büyük bir başarısızlık var.
Akhisar'da Ali Koç var mıydı onu tam emin olamadım.
İlk derbiyi de hatırlayalım, Beşiktaş maçını da hatırlayalım. Bugünkü maç, o oynadığı her maçta oyuna girip attığı gollerdeki çabukluğu. <clears throat> Hani bu ligin üstünde bir atletizm var yani.
Alanya'da mı?
Mesela futbol aklı dediğin şey seni destekleyerek söylüyorum.
Biraz Yo, yani yönetici o, hoca o, başkan orada oturup bir karar veriyorlar.
Seni destekleyerek söylüyorum. Hocam oraya çok önemli bir kere futbolu bilen bir sportif.
Var. Protesto var. Güvenlik güçleri bu herhalde pardon stat'tan değil mi? Samandıra değil burası. Samandıra mı burası? Samandıra'nın biraz daha ilerisinden daha doğrusu tesisi.
Başı toplanılacak. Hoca belli değil. Oyuncu grupları belli değil. Bir sürü geri dönen oyuncu olacak. Ya planlamada çok çok hatalar yapıldı. Ya şimdi mesela